Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz böyle böyle alan çizdik. Alandan son çıkan kazanır çekiyoruz. Hadi videomuza geçelim.
Şimdi gruplara ayrıldık ve alanımıza geçelim.
Sonunda geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceklerimiz burada.
Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceklerimizi gösterelim. Arkadaşlar biz bir tane Sarıyer normal gazoz aldık.
Sarı
Bir de böyle bardak aldık içmek için.
Bardak.
Jelibon aldık.
Kinder.
Kinder aldık, jelibon aldık.
Ülker çikolatalı gofret.
Ülker go- çikolatalı gofret aldık üç tane. Bir tane de jelibon aldık. Şimdi Miraç'la Bayram'ınkine bakın.
Evet arkadaşlar, biz e, herkesin yüz lirası vardı.
Bir tane çiğ köfte.
Bir tane çiğ köfte, bir tane kırk çubuk kraker, bir tane jelibon, bir tane daha çubuk kraker,
Yani tam çok yorulduklarında.
bir tane su, bir tane çekirdek, iki tane de de ayran aldık.
Wow.
Herkesin yüz lirası vardı ve videomuza geçelim.
Kuralları açıklıyorum. Gram çizgiye bassanız bile eğleniyorsunuz. Yüzünüzü öne doğru eğdiğinizde de e- eğleniyorsunuz.
Yani hiçbir yerimiz gitmiyor.
Aynen, hiçbir yeriniz geçmeyecek.
Her şeyi
Çünkü eriyecek bunlar.
Ya erimez bunlar.
Biliyor ya.
arkadaşlar şey yarışmalarımız olacak. Yar, e, yarışmaları kazanan ödüller olacak. Videomuza devam ediyoruz işte. Şimdi bir şey yemeyelim. Bence.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de oturuyoruz işte böyle
Bir de onlar
Evet.
dilenci gibiyiz.
Evet.
Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz.
değil, biz yiyelim zaten bayağı aldık.
Ve
Evet.
Bayağı.
arkadaşlar.
Yok yiyemeyiz. Ama çekirdek çöpleri.
Çöplerin içine.
Ee,
Sizin çöpünüzü atabilir miyiz?
Yok lan.
Çekirdek.
Bekle dur.
Şöyle açalım, içine atarız.
Ne yapacağım? Şunu.
Ya bak. Ya atarız oğlum şeye. Bana yeşil lan. Şuraya koyalım. Herkes şuraya koysun.
Ben ya
Oğlum çöplük gibi olur. Bunlar
Neden öyle bak- bakıyorsunuz?
Erecek yiyemez o zaman şöyle.
bizim alanımıza gidiyor.
elleme elleme.
Bir şey olmaz ki çöp elmese.
Kafası geçti.
Hayır, geçmedi. Gördüm ben. Hadi size afiyet olsun. Bye bye.
Çekirdek istiyor musun? Al al.
Ebelemece vakti.
Şimdi buraya ebe kadar gelebiliyor muyuz?
Evet. Ne? Evet Miraç.
Evet. Evet. Evet.
Bayram biz oynasak ya.
Evet.
Çizgiye bassak ne oldu?
Hadi yürü be.
Çekirdek çitleyen teyzeler.
Bu şey duvarın nerede?
Son nokta. Gol.
Tamam.
İki iki.
iki iki.
Evet.
Oyun.
Son. Attı.
Aa.
Atamadı. Direkten döndü.
Yarışmamıza başlıyoruz. İlk yarışma. Soru soracağım size. Dünyanın en uzun insanı kaç metredir? Bir dakika süreniz var. Bir dakika sonra. Bir dakika süreniz var. Bir dakika sonra.
Ama bu da Enes'in uzmanlık alanı yani.
Ha, alakası yok. Devam. Bir dakika sonra cevapları alacağım.
Abi
Ben cevabı biliyorum. E, alanlarınıza gidip soracağım. So- so- soracağım. Evet söyle. Tamam, siz söyleyin. Sizce kim kazanmıştır? Hiç kimse doğru cevap veremedi ama yaklaşan oldu. iki elli birde Enesler kazandı.
Bir mi?
iki metre elli bir santim.
Başka sorular da soracağım.
Soracağım ama daha değil ve tuvalet hakkını kazanan ilk grup.
Hayır lan üç üç tur.
şu tuvalet hakkımızı
Üç
Tam bizim
veriyoruz.
kişi tuvalet hakkı kazandı.
Tamam tamam. Tuvalet hakkımızı Evet.
<laughs>
Biz zor durumda kaldığımız zaman yapalım.
O zaman devam. Bunlar da hala o zaman çıkın siz de. Bunlar hala alanlarında çekirdek çitliyorlar. Çöpleri de şu paket.
Öldüm ben öldüm. Tamam üç bakayım.
Bunlar da mutlu mutlu. Ne yapıyorum Miraç oturup da?
hayallerimiz alalım.
Diğer soruya geçeceğim birazdan.
O da tuvalet değil mi? Tuvalet hakkı.
Hayır.
Bilirsiniz bu arada. Ucundan. O çöpe atmak zorundasın.
Alamam.
Ayran içiyorlar. Ali Nami.
Ne?
Ayran mı içiyorsunuz?
Şey ya.
He.
Asım daha demin kafası çıktı.
Ne çıktı? Birbiriyle paylaşıyorlar şu an.
Siz şunu su verelim.
Bir bar, siz bir de bardak, siz bardaklarınızı var, ver o şeyi. Ver o şeyi.
Ne oldu aslında?
Tamam, iki bardak olur.
İki bardak olur bize. Aynen, aynen.
Vefa çıkmadı. Vefa'ya ver.
Tamam.
Ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Hayır hayır Vefa doldurduğunu sana vermiyorum.
Yo ben bir, bir tane bardağı onlara vereceğim. Bir tane arkadaşlarıma vereceğim bir tane bardağı.
Ya gerek yok gerek yok bardağa gerek yok bize. Al. Vefa al götür onu. Su bitti kanka benim.
Ver ben onlara vereyim.
Birlikte ortak içsek ya diğer şeyi.
Arkadaşlar biz e, bayram ben yani ben bunları yapmadım.
Şunu ver anne.
Ben bayramla
Enes, Enes'leri ver ona. Ver ver.
tamam. Ben bayramla Miraç'a arkadaşlık teklif ettim.
Ona Enes'leri ver.
Yani kardeşlik teklif ettim. Bundan da kabul ettim.
Su bitti. Bayağı.
Ve onlar da bize çekirdek verdi arkadaşlar. Çekirdek de verdi onlar bize. Şöyle kameramana da vereyim.
İşte arkadaşlar siz de alın.
Bir bardağı da yarıyor. Sen de al.
Teşekkürler her şey için.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Tamam o zaman biz de açalım. Takas yaparız ondan diyorum.
Bakalım sizin yeriniz nasıl?
Bizim daha yiyeceklerimiz var arkadaşlar. Daha çiğ köftemiz var, çubuk krakerlerimiz var.
Buraya gireli şu an neredeyse bir saat olacak.
Ne? Bir saattir falan buradayız.
Oldu mu kadar?
Oldu mu lan cidden?
Oldu.
Vallahi olmuş. Dün, dün çektiğimiz Bodrum'da yirmi dört saat kalma, en fazla kalma videosunu da izlemeyi unutmayın.
O zaman diğer soruda görüşmek üzere. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz Messi kaç senesinde doğmuştur ve Messi kaç yaşındadır? Bir dakika sonra cevaplarınızı alacağım. Bu da tuvalet. E, e, tuvalet kazanacaksınız. Ve e, ay, gün, yıl, her şey. O zaman bir dakika sonra bay bay. Evet, cevaplarınızı alabilirim. Enes söyledik baş.
Miraç'ın uzmanlık alan.
Ay bin dokuz yüz seksen dokuz. Günü. Ayı. Ayı yok.
Ayı söyledi mi?
Ha, ayı söyledim evet. Sizden alayım.
bin dokuz yüz seksen yedi Ağustos on yedi.
Ve yine Miraç'la Bayram kazandı. Ay yine hayır pardon, bu sefer Miraç'la Bayram kazanmadı. Bu sefer Miraç'la Bayram kazandı. Diğerini onlar kazanmıştı ve e, herkesin şu an tuvalete gitme hakkı var. Çiğ köfte açıyorlar.
Arkadaşlar bir buçuk saat, bir saat oldu baya.
Dur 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 dur. Bir saat oldu.
Biz canımız çekti baya.
Çiğ köfte dedikten sonra o zaman onlara bakarız. Onlar da yine bakıyorlar. Yediler çiğ köfteyi.
Evet yedik.
Ben şimdi iki takıma da çiğ köfte almaya gideceğim. Ödül olarak. Alıp geliyorum.
Bayağı.
Aldım geldim. Ne?
Ya çöpleri.
Annem, annem çıktı. Annem elendi.
Hmm. Hmm, nom, nom, nom. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ama
Asım çizgiyi geçerek elendi.
arkadaşlar ben
Asım elendi. Elendin Asım.
arkadaşlar ben çöpçü olmayı kabul ettim.
Elendin. Sadece Enes kaldı bu takımda. Enes çıkacak mı?
Annem çöpe at onları.
Asım annem çıktı. Bayramla e, Miraç hala burada.
Değil. Vallahi değil.
Hayır.
Vallahi bak. Bak burasını çizgi diye düşünün. Şöyle ileri.
Öyle miydi?
Vallahi öyleydi.
Yo. Bak. Biz böyleyiz.
Hayır hayır.
Kafası geçti.
Bakayım geçmiş mi? Geçmemiş.
Eğil, eğildiğine bak bir de. Öyle de o şöyle kafanı.
E, olmuyor.
Kalkarken böyle bak böyle kalkıyor ya.
Miraç sen de geçtin.
Hayır geçmedi.
Aa, geçti. Hocam geçti.
Geçmedi.
Evet, sen kaç kere geçtin oğlum?
Hocam geçti.
Buna geçmek diyorsan yani senin yaptığın kol sallamalarına, kafa sallamalarına.
Sen böyle yapıyorsun Enes. Sen annesi ne yapıyor?
Enes çık artık. Arkadaşlar Enes beş kez çıktı ama ağladı.
Bir yaşasın.
Toplu oynayamaz.
Topla oynayamazsın Enes.
Gel birlikte oynayalım Enes.
Oynarım biri tutayım mı?
Oynayamaz hocam.
Oynarım abi.
Öyle oynarsa atılır.
Evet atılırsın Enes.
on,
Oynarsan atılırsın.
dokuz, sekiz, yedi, altı.
dokuz,
Topu oradan uzaklaştırman gerekiyor.
üç, bir, sıfır.
üç, iki, bir.
Aha bizim anlayış.
Oynayamazsınız eğer. on, dokuz, sekiz, on, dokuz,
Yaklaştıracağım ama.
Ben böyle bomba oyunu oynayalım.
sekiz. Bence de.
Yeni tur. Eğlenmeli bir de.
Evet eğleniyor. Kimin kimde kalırsa eğleniyor. Hadi üç,
Dışarı attı.
iki, bir şimdi başla topu al. üç, iki, bir başlayın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ama öyle değil. Bizim önümüze geldi mi on saniye yenilenmesi gerekiyor.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
on. Dışarı attı.
Bayram dışarı attı.
Ama hayır öyle bir şey yok ki.
on, dokuz, sekiz, yedi, sekiz, yedi, altı. Vermen gerekiyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ama yine
Enes elen.
İçeriye gel, sıfıra geldi. İçeriye gel sıfıra.
İçerideyken sıfır geldi. Enes elendi.
Ama çıktı. Çıktı. Bir daha baştan ya.
Tamam, bir daha, bir daha, bir daha.
Onları
Son san. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
attı lan. Evet, biz buraya bire kadar bekleyemem. O da aa, dışarıda dışarıda attı.
Ama bir daha bu son nereye giderse gitsin eleniyor. on. Dur, de bekleme yok, bekleme yok. Bir daha hadi. Alın topu. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Koy koy.
Kazanan kazanan yok. Ee, iki takım da elendi. İki takım da çok ağladığı için kazan, hiçbir kazanan yok.
Tekrar oynasınlar.
Siz hangisini istiyorsunuz? Seçin. Hileniz, Enes hile falan yapmadı.
Ama şurada biz kazandık.
Ama dışarı çıkmış oldu.
Hayır. Üç maç yaptılar. Arkadaşlar ben size açıklayayım. Üç maç yaptılar arkadaşlar. <coughs> Ee, üçünden birini onlar kazandı. Enes e, bir tane kazandı. Enes tam attığında tam sıfır şuradan.
Çizgiye bastı, çizgiye.
Tam sıfır dediğinde çizgiye basıldı.
Bakalım çizgiye bastı mı? Eğer bastıysa kazanan onların ikisi.
Hay bak bir.